Sevgili dostlar merhabalar. Herkese sevgiler, saygılar. İlker Semiz ben. Bugün yirmi altı Mayıs. Sokağa çıkma yasağının son günü. Yarın mesaimiz başlıyor. Pek çok yasaklamalar da bu koronavirüsle birlikte pek çok yasak da kalkmış olacak. Biz de işbaşı yapacağız yarın. Bugün böyle bir tadını çıkaralım dedik. Bir araziye doğru geldik. Sokağa çıkma yasağıyla birlikte hem e, hani bayram olması nedeniyle pek çok kişi köylerine kaçtı. Biz de şu an köydeyiz. Güzel, yeşillik, doğa. E, üzücü şeyler de yaşanıldı. İşte e, haberlerde de takip etmişsinizdir. Kar yağdı Erzincan'a bayramın ilk günü. Yüksek kesimlere, e, ovaya yağmur yağdı. Çok şiddetli bir şekilde. E, yüksek kesimlere de kar yağdı. Çok şaşırdık. Çok ilginç. Gerçekten de hani iki bin yirmi bazıları eleştiriyor ya, nasıl bir seneye düştük falan. Adamlar doğru söylüyor. Gerçekten de pek çok olumsuzluk üst üste geldi. Bu arada kuş sesleri, çok güzel sesler var burada. Ee, bir kısa bir bir dakikalık videoyu peşine ekleyeceğim. O sesleri sizlere dinleteceğim doğayla iç içe. Güzel, güzel bir sokağa çıkma yasağı oldu bizim açımızdan. Ee, bu arada dediğim gibi işte bayramın ilk günü yüksek kesimlere kar yağdı. Koçyatağı, Mıhar eski ismi. Bu köyde bir yaşlı amcamız kar fırtınasında hayatını kaybetti maalesef. Ee, bu sokağa çıkma yasağı ve bayram döneminde Erzincan'ı üzen bir olay oldu maalesef. Kendisine Allah'tan rahmet diliyorum. Ailesine de sabırlar diliyorum. Ee, böyle bir süreç yaşıyoruz. Ee, koronavirüsle birlikte işte biliyorsunuz pek çok kısıtlamalar oldu. İş yerlerimiz kapalıydı. Ee, Erzincan gibi küçük yerlerde e, çok böyle hani e, kötü bir şekilde yaşamadık ama e, Erzincanlı olup da yurt dışında gurbette olan ve hayatını kaybeden insanlarımız oldu. Onların haberleri geldi bize. Onlara çok üzüldük. Erzincan'la ilgili olarak pek çok insan hani Erzincan'da bu koronavirüsle ilgili son durum nedir? İşte şu olmuş, bu olmuş. Her şey söylenti. Yani resmi olan bilgileri de e, ilgili merciler paylaşıyor zaten. Hani resmi olmayan şeylere de biz itibar etmek istemiyoruz, inanmak istemiyoruz. Ee, böyle. Ama dediğim gibi Erzincanlı olup e, büyük şehirlerde yaşayan veya yurt dışında yaşayan e, hayatını kaybeden hemşehrilerimizin de haberlerini aldık. Onlara da çok üzüldük.
Bayramla birlikte böyle bir sokağa çıkma kısıtlama, kısıtlama diyorlar. Hani sokağa çıkma yasağı biraz daha böyle kat, katı kuralların olduğu bir şeydir. Kısıtlama biraz daha gevşek. İşte hani bakkala gidebilirsin, markete gidebilirsin. Ama öyle haberlerde öyle şeyler izliyoruz ki kısıtlama mısıtlama değil abi, bu yasak yani, sokağa çıkan ayvayı yiyor. <laughs> O yüzden biz de köyümüze geldik. Güzel oldu. Yeşillik, doğayla iç içe. Daha önce çektiğim bir videoda söylemiştim. Erzincan'da herkesin köyü var yani. Köyü olmayanlar için de Erzincan merkezde güzel. Bir bakın bu ne acaba? Kuşburnu. Kuşburnu olabilir. Evet, kuş. Güzel böyle yeşillik, tarlalar, insanlar tarlasını ekmiş. İşte bu kar, yağmur sıkıntı yarattı. İşte can kaybımız da oldu. Bazı tarlaların da işine geldi yani, yaradı gerçekten de. Şu an bulunduğum köyde çoğu e, çiftçimiz fasulye ekiyor. Fasulyeleri yeşermiş görüyorum. E, videonun sonunda o çektiğim görüntüleri de sizlerle paylaşacağım. Yarın işbaşı yapıyoruz. İnşallah hani her şey çok güzel olur gerçekten de. Sıkıntılı bir süreç, hem ekonomik anlamda hem sağlık açısından e, insanlar çok zorluklar çekti. Ama koronavirüsle birlikte güzel şeyler de edindik diyebilirim. Tabii hani bu böyle bir virüsten nasıl güzel bir şey elde edilir tartışılır ama yani en azından <laughs> daha önce internette de çok yerde gördüm. İşte temizliğe önem veriyoruz. Hijyene çok önem veriyoruz. Öyle paldır küldür konuşmuyoruz. Yani böyle bazı insanların var, yapısında var herhalde. Adam konuşurken pa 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 resmen tükürük saçıyor artık. Ona da dikkat ediyorlar. Bu arada maske kullanımına da çok dikkat etmemiz gerekiyor. Hijyene dikkat edeceğiz. Sosyal mesafeye dikkat edeceğiz. Ee, bir de bir gözlemim daha var. Böyle gurbetçilerimizin çoğu e, yani memlekete temelli dönenler var. Ciddi söylüyorum. İşte köyüne, evine, köyüne, tarlasına dönen insanlar var. Özellikle de hani yaşlılarımız vardı ya. E, ben mesela tanıdığım bir e, bir aile var. E, biletlerini ayarlamıştık, oradan biliyorum. Temelli gelmeye karar verdiler. E, oradaki evini boşalttılar. Eşyalarıyla birlikte geldiler. Böyle örnekler çok. Evet, yarın mesai başlıyor. Böyle doğadaydım, sizinle de paylaşmak istedim. Hani gelemeyen, göremeyenler için de bir güzellik olur diye. Ee, sizleri de böyle güzel görüntülerle, kuş sesleriyle baş başa bırakacağım. Hepinize Can Erzincan'dan sevgiler, saygılar sunuyorum. Kendinize ve ailenize iyi bakın. Sağlıklı günler diliyorum.